Sen tamamıyla paylaşsan konuşacağım. Sen istediğin şekilde.
Abi tamamını paylaşıyoruz.
Ha.
Tamamını paylaşıyoruz.
Tamam. İstediklerini paylaşsın ha.
Hayır yok, söylediklerini paylaşıyoruz abi. Nasıl değerlendiriyorsun abi?
Buyur.
Ülkenin durumunu nasıl? Ee, ekonomik gidişat nasıl abi?
Ülke çok iyi. Çok iyi.
Güzel mi abi?
Çok çok güzel. Bu ülke hak ediyor bunu. Bir yüzükle gelen o hırsız. Fakir niye fakirdir? Çünkü çalmasını bilmediği için.
Abi kaç kere tatile çıktın?
Fakirdir dediği için bu adam, bu hırsız adam var ya, Recep Tayyip Erdoğan.
Ya hakarete girer abi.
Hayır, hırsız. Benim hakkımı çalıyor. Hırsız. Hatırlıyor musunuz? Bu yüzükten başka benim hiçbir şeyim yok. Eğer bir gün olursa ben bil ki çalmışım, hırsızlık yapmışım diyen adamın şu anda Malta adasında milyon dolarları var. Gemicikleri var. Ya diyor ya Bilal bir tane kendine küçük bir tane gemicik almış. Bu adam hırsızdır. İstersen tutsun cezaevine atsın. Bunu her yerde de söylüyorum. Bu adam hırsızdır. Çok iyi ama biz bunu hak ediyoruz. Bu millet bunu hak ediyor. Sayın Selahattin Demirtaş'ın bir lafı vardı. Dedi ki Ahmet Davutoğlu'na sen dedi ki ey hoca sen de gel bize katıl. Çünkü gemi su aldığında ilk önce bunlar bu gemi terk edecekler. Ve bunlar diyecekler ki Recep Tayyip Erdoğan gelmiş geçmiş en despot liderdir. Bunu dedi ve şu anda aynısı oldu. Demirtaş'ın dediği çıktı. Şu anda ne diyor Ahmet Hoca?
Ayrıldı, kendine parti kurdu.
Kendine parti kurdu çünkü bölüş, paylaşamadılar. Rantı paylaşamadılar, ülkeyi paylaşamadılar. Ne diyor şu anda? Diyor ki Tayyip Erdoğan böyle böyle en despot liderdir diyor. Ve bunu diyen, bu bugünü gören insan siyasetçi Sayın Selahattin Demirtaş şu anda içeride. Niye içeride? Kandil'e mi gitti? Kim gönderdi Kandil'e? İmralı'ya mı gitti? Kim gönderdi? Hepsi Hakan Fidan'ın talimatıyla, devletin talimatıyla gitti bunlar. İzin veriyorsun, git, görüşmeleri sağla diyorsun ve adamı şu anda İmralı'ya gitti diye yargılıyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Peki Selahattin Demirtaş neden içeride abi?
E, seni başkan yaptırmayacağız dedi. Yaptırmadı da. Yaptırdı mı? Yaptırmadı.
Abi başkan şu an.
He? Ama Selahattin Demirtaş içeri koydu, seçime gitti. Yaptırmadı. O seçim kaybetmedi mi Tayyip Erdoğan? Selahattin Demirtaş seni başkan yaptırmayacağız dediği zaman kaybetti o seçimi. Üç ay sonra tekrar seçime gitmedi mi bu ülke? Biz seksen bir milletvekili çıkarmadık mı? altı milyon Kürt oy vermiş, Kürt'ün iradesi şu anda cezaevinde ya. altı milyon Kürt oy vermiş o insana. altı milyon insanı.
Peki abi şu an bu mülteci meselesine nasıl bakıyorsun abi?
Abi benim boğazımdaki lokmayı çıkarıp Afgan'ın Suriyeli'nin ağzına koyuyor. Asgari ücret dört milyar iki yüz elli, Esenyurt'un en kötü yerinde kira üç milyar dört milyar. Bu vatandaş ne yiyecek?
Ne yiyecek abi?
Ne yiyecek ben ne bileyim. Tayyip Erdoğan'a sormak lazım. Recep Tayyip Erdoğan bu vatandaş ne diye ne yiyecek? Hem,
Peki var mı aklında bir lider?
ya Türkiye'de öyle yani ülkeyi kurtaracak bir lider yok. Zaten Erdoğan gidemez. Erdoğan gitme şansı yok. Kaybedemez seçimi. Erdoğan kaybederse bu ülke çöker yani.
Niye abi çok?
E çöker çünkü bu adam, mesele o değil.
Başka Tayyip Erdoğan yok.
Mesele başka.
Tayyip Erdoğan gelir abi.
Çok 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 Tayyip Erdoğan'ı var ya, onu beşe katlayan insanlar var, siyasetçiler var bu ülkemizde. Mesele o değil. Tayyip Erdoğan niye gidemez biliyor musun? Yargı, T S K, her şey, bütün ipler adamın elinde. Bütün ipler adamın. Bu adam gittiği gün yargılanacak zaten. Bu insan yargılanacak yani. Bu, e gidemez.
O yüzden mi gitmez diyorsun?
Ülkeyi savaşa sokar gene gidemez bu adam. Gitmez. Hani bu hesabı veremez. Bu kadar. Rica ederim, ben teşekkür ettim.
Teşekkür ederim. Yayınlanmasına izin veriyor musun?
Ben yayınlanmasına özellikle izin baştan söyledim sana, yayınla dedim.
Yani yok, bazı hakaret içeren şeyler var, o yüzden iddialarım var, o yüzden söyledim yani.
Yok. Yok. Yok, iddialar değil, gerçek bunlar.
Yani hırsız falan dedin, o yüzden ben yayınlarım, benim için sıkıntı yok.
Hani şimdi bu adam bak.
Sen sonra sorun yaşama, benim
Şimdi bu insan dedi ki benim bir gün bu yüzümden başka malım varsa o beni mahkeme çıkarsın, ben de o videoyu isteyeceğim. Çıkarsın. dört beş kere de yargılandım bu tür şeylerden.
durumlar nasıl gidiyor abi? Ülkenin durumları nasıl?
Ekonomik durumlar e, şu anda trafik hala yoğun arkadaşlar. Mazot çok yükselmiş, trafik hala yoğun. E, efendime söyleyeyim, bir yer satılıyor, hemen alıyorlar. Ben geçen gün araba almak için bir yere gittim. E, sıfır araba yok. Yetişmiyor, araba yetişmiyor. Trafik e, sıkıntılı. E, Türkiye'de bir kesim insanlar var. Çok e, az kesim bunlar da. Ben Özal döneminde de açlıktan bahsediyorlardı. Göbekli göbekli insanlar burasını yazıyordu. Açız açız diye. Onların hiçbirisinin açlıktan ölmediğini biliyoruz. Hiç kimse Türkiye'de açlıktan ölmüyor. Dünyada açlıktan ölen yok ama öyle bir algı, öyle bir çalışma bir ülkenin e, olması gerektiği mecradan başka bir mecraya doğru insanların algılarını değiştirmeye çalışıyorlar. Ben siyasetten hiç anlamam ama şunu çok iyi anlarım. Dünya siyasetini bilmeyen Türkiye'deki siyaseti anlamaz. Ama ben dünya siyasetini çok iyi biliyorum. Türkiye'de dönen dolapları da çok iyi biliyorum. C I A'nin ne olduğunu, Mossad'ın ne olduğunu, Pentagon'un ne olduğunu, şu anda Amerika'nın niçin Yunanistan'ın yanında olduğunu, oralarda D A E Ş'te falan niçin e, e, bulunduğunu, oralara binlerce tır silahın geldiğini, sonra güneyde e, binlerce tır silahın niçin geldiğini, bunların hepsini biliyoruz. Ondan sonra çıkıyorlar Türkiye'de siyaset yapıyorlar. Türkiye'de siyaset yapmaya gerek yok ama onların Türkiye'de bir uzantılarının olması gerekiyor. Zaten e, Biden de demedi mi? E, bizim müttefiklerimizle beraber oradaki iktidarı değiştireceğiz. Bütün çaba buradaki Türkiye'nin gidişatına farklı bir yön yapmak. Neymiş? Ben e, siyasi konuşmuyorum şu anda. İktidar değişirse e, hapistekilerin hepsi dışarı çıkacak. E, İHA'ları, SİHA'ları yapanlar hapse girecek. Bütün dünyanın hayranlıkla izlemiş olduğu bir çalışmayı adamlar tam tersi yapmak istiyor. Bu nasıl bir algı, nasıl bir siyaset? Böyle bir siyaset olmalı mı? Türkiye'nin büyümesi için mi çalış?
Son yapılan köprüler falan yıkılacak hepsi.
Hepsi yıkılacak, hepsi yıkılacak. Yani hepsini kapatacaklar.
Marmara'yı kapatacaklar.
Ondan sonra bu nükleer çalışmaların hepsi bitecek.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
O yüzden yani böyle bir durum, böyle bir durumda ekonomi mi konuşmak lazım yoksa vatanı mı konuşmak lazım? Vatan varsa ben varım. Vatan yoksa hiç kimse yok. Şu anda Irak'ta Ee, Suriye'de bir sürü Johnny'ler doğdu. Johnny. Johnny diyorlar ona. Esmer ama gözleri mavi. Neden? Bir ülkede bir bahar yaptığın zaman tecavüzler oluyor. Oradan bir sürü çocuklar doğuyor. Tamam mı? Buna asimilasyon deniyor. Aynı şeyi Türkiye'de yapmak istiyorlar. Eğer buna razıysak hep beraber yapalım. Ama sor.
Peki özel bir soru sorabilir miyim abi? Müslüman mıyız?
Elhamdülillah. Siz değil misiniz yoksa?
Yok hayır, ben size soruyorum.
Ha, evet.
Şimdi şu yüzden soruyorum. Özel bir soru sorabilir miyim dememdeki amaç.
Ha, tabii buyur.
Özelinize girdiğim için soruyorum. Yoksa beni ilgilendirmiyor.
Yok, özel değil ki bu. Evet.
Dini inancınız beni ilgilendirmiyor.
He.
Şu yüzden soruyorum. Ya aç yok dediniz ya. Yarın bir gün ahirete inanıyorsanız eğer, e, yakanıza yapışıp ben açtım, sen beni görmezden geldin diyen biri çıkmaz sonra.
He. E ben her aç, <laughs> kim aç?
Yani ben açtım, ben e, şimdi örnek veriyorlar işte burada herkes geziyor, aç olsaydı millet gezmez diyorlar ya.
Bu bu hiç kimse açlıktan dolayı senin yakana yapışmaz ama bu vatan elden gittiği zaman e, zaten birileri bizim yakamıza yapışacak. Yani açlıktan kimse ölmez ama vatan yoksa biz yokuz söyleyeyim yani. Vatan el değiştirmek üzere.
Yok inançlı bir insansan dedim hani eğer yarın bir gün sonra bunun şeyini çekme yani.
Yok ya bu böyle bu kadar konu bu kadar konunun içerisinde konuşulacak, sorulacak soru bile değil ama neyse aç falan yok ülkede.
Soruyorum yani sadece. Hayır dedin ya abi aç aç.
Emin oluyorum. Yani
Peki yarın bir seçim olsa var mı aklında bir lider var mı?
vatan sevgisi imandandır.
Eyvallah. Eyvallah. Abi peki aklında aklında bir lider var mı abi?
O zaman ne yapalım? Hiç kimse açlıktan ölmeyecek, bu ticaret devam edecek, her şey devam edecek.
Abi yanlış anlama da Diyanet, Diyanet Ramazan ayında en son ne açıkladı? Bir kişinin günlük parası kırk T L dedi. Dört kişilik bir aile hesaplar mısın abi? Ne kadar yapıyor? Bir ayda? dört bin sekiz yüz lira yapıyor. Asgari ücret ne kadar? Devlet birbiriyle çelişiyor bir kere. Bu kadar.
Doğru. Diyaneti, Diyaneti kapatmak lazım o yüzden. <laughs>
Yani kapatalım mı?
Bir de bir de ben bir şey söylemek istiyorum. Açlık sadece abi karın tokluğu değil. Karın açlığı değil. Fikir açlığı, fikir özgürlüğü açlığı. Ne bileyim dost açlığı, arkadaş açlığı, eğitim açlığı, eğitim yok abi.
Bu ülkede eğitim yok. Eğitim yok ki. Eğitim yok.
Her yerde eğitim. Burada abi her yerde her yerde üniversite açmak e, eğitimli olduğumuz anlamına gelmiyor.
Bu ülkede eğitim de yok, diyanet de yok.
Her yerde üniversite var. Ya aklının alabildiğince üniversite var.
Evet. Aynen.
E, ne faydası var abi?
Aynen. Aynen. Yok işte o yüzden.
beş milyon tane işsiz var Türkiye'de. En az hiç yoksa üniversite mezunu.
Evet, evet.
Bak ben tarih okudum. Tarih, e, tarih bölümünden mezunum ben. Çanakkale on sekiz Mart'ta e, tarih okudum. Bizim sadece okuldan dört bin tane mezun veriyordu her sene. Tarih bölümünde. Her sene dört bin tane mezun var. Açık öğretimden ondan bundan kaç tane atama vardı biliyor musun? Bir.
Ne güzel abi.
dört bin mezun veriyor her sene, bir tane Türkiye'den atama veriyorlar tarih öğretmeni.
Ne, ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım? Ben ticaretle uğraşmak istedim. Ticaretle uğraşıyorum on senedir.
Yani okumak için mi, e, kültürümüzü geliştirmek, kendimizi geliştirmek için mi okuyoruz yoksa ben buradan çıkınca e, tarih öğretmeni olacağım. Her gün, her yıl dört bin tane tarih öğretmenini nereye sığdıracaksın ya?
He, aman açan, açan kim abi?
Ha?
Hükümet açıyor bunları.
Ya abi açıyor da sen yani
Açma abi o zaman. Beni niye tarih bölümüne yönlendiriyorsun?
Kontenjan
Yönlendirme.
Osman yani sen
açıyorlar değil mi abi? Hatta burada yani.
Evet, konte, he, zaten abi her yer bak.
atıyor. İnsanlar bir şekilde bir yerde okuması lazım. Puanını tuttuğu yerde okuması lazım.
E ne oldu abi?
He.
Tam okudular ne oldu?
Abi, ya arkadaş bu dünyanın hiçbir yerinde bunu bu şekilde değerlendiremezsiniz.
İşte kastettiğim olay o. Biz açız abi. Eğitim açlığımız var. Abi bundan yüz sene yüz sene önce zaten Almanya okuma yazma oranı yüzde doksan beşmiş bak. Okuma.
Yani mezun oranıyla e, istihdam aynı oranda yükseliyor mu abi peki sence?
Yükselmez ki, öyle şey mi olur? Mezunla istihdam aynı şekilde orantı olmaz ki. Yani o zaman
Almanya'da yüzde doksan beş diyorsun ya yüz sene evvel.
Onun için mi Hitler'i seçmiş halk? Başa getirmiş, katliam olmuş İkinci Dünyası. Okumakla bir şey olmuyor ki.
Ona da geleyim abi. Bak tarih okuduğum için sana yine söyleyeyim ben. Tamam mı? Hit, hit, hit bir dakika abi. Hit, Ha, yok e, ola, o, ya,
Tarih öğretmeni var ya.
Öğretmen olamamış.
ol, olamadım ya.
Yapmamışsın.
Olmak istedim olamadım. Son on sene, on senedir ben ticaretle uğraşıyorum abi.
Yapmaz, yapmazlar.
Olamadım. Turizmle uğraşıyorum.
Ne güzel abi. Ne güzel.
Ee, bak yine söylüyorum. Benim
Okumasaydın sen turizmci olamazdın. Dilin olmazdı. Ee, o senin problemin.
hiç yok, dilim hala yok abi. Ben benim değil. Bak be, benim ama ben ama anlatacağım.
Ama sen orada bir belge, o, o belge olduğu için seni.
Anlatayım abi.
Ha, bu çocuk üniversite mezunu diye almışlar oraya bak.
Hemen anlatıyorum abi. Onu da anlatayım. Abi anlatayım bak, onu da anlatayım ben sana. Abi bizim e, bölümümüz yok, ben başka bir şey değineceğim.
Ama onu sormuyor ki sana şimdi. Ha, onu da sormadı.
Ama başka abiye cevap vereceğim.
Abi mi sordu? Ha sen şöyle gel.
Abiye cevap vereceğim. Biz he, yüz sene önce abi e, Almanya'da okuma yazma vardı. yüzde doksan beş vardı. Türkiye'de yüzde beşti abi okuma yazma.
Yok abim değil ya. Olur mu ya?
Abi yüzde doksan beşli gözü neyse tamam.
Hayır abi sen hangi tarihten çıkar? Yüzde, yüzde beş mi olur?
<laughs> Tamam abi ben yanlış biliyorum tarihi.
Daha fazla.
Ben, ben, ben fikrimi söyleyeyim abi.
Daha fazla.
Yok yüzde doksan beşti. He, o, e, bizim orada yüzde beşti ülkemizde. bin dokuz yüz beşli yıllarda, bin dokuz yüz onlu yıllarda yüzde beşti. Atatürk'ün sayesinde Atatürk geldi abi. Türkçe dilimizi e, Latin harflerine çevirdikten sonra zaten bizim okuma yazma oranımız kat ve kat artmaya başladı yavaş yavaş.
Evet, evet, evet.
yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk arttı. Şu anda seviyemiz yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz civarında seviyemiz var.
Aynen.
Ben, ben demiyorum biz yüz sene geriden geliyoruz. Bak yüz sene geriden geliyoruz demiyorum. Sadece tarih bunu söylüyor. Gelelim Hitler mevzusuna abicim. Hitler'i seçen Almanlar değil. Hitler'i e, başa, başa giden kendi Alman ırkı değil. Hitler bir e, operasyona geldi, bir proje üzerine geldi. Ne oldu? Ya Yahudiler kay- kaymaya başladı. Nereye kaydı? İsrail, İsrail dedikleri memlekete kaymaya başladı. Se- sana geleceğim konu abi. Sa- söyleyeceğim konu. Başka sormak istediğiniz varsa cevaplayabilirim.
Abi çok memnun oldum. Keyifli bir sohbet oldu. Ee, genele yayılması da güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun senden.
Yani.
Ha, ha bir de abi çok özür dilerim, e, içimde kalmasın bunu söyleyeyim. Ya şimdi ben e, bana nankör diyorlar. Diyorlar ki işte sen diyor bu ülkenin nankörüsün, ekmeğini yiyorsun, taşını içiyorsun. Ya ben nankör değilim. Ben e, ele, ele, eleştirmek, eleştirmek ben ben bu arada vatanperver bir insanım.
Yok senden na- na- nankör, nankör olmaz. Maşallah. Çok güzel.
Vatanı da çok seviyorum. Mezar bana diyorlar ki sen kaçar gidersin diyorlar. Bir savaş olduğu zaman, şu olduğu zaman. Ya kardeşim benim ha, me, mesela öyle diyorlar işte.
Niye savaş mı çıkacak?
Sen, heh, bana diyorlar ki işte öyle diyorlar.
Abi biz niye savaşa katılacağız ki? Asker var.
Ben de diyorum ki eğer diyorum kaçacak olsam benim mezarım bile belli. Kaçacak yerim yerim yok yani. Ben Sivaslıyım zaten.
Öyle mi?
Benim mezarım bile belli yani. Gömüleceğim yer bile belli. Aile mezarımız var bizim orada. Ve hepimiz orada gömülüyoruz. Nereye kaçacağım ben diyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Zaman geldiğinde kaçanı gördük. A T M'lerin önünde gidip hemen paralarını çekip kaçan gidiyordu.
Şey darbe gecesi mi abi?
He, tabii canım. Yalan mı?
Nereye kaçacaksın? Türk'ün Türk'ten başka dostu yok ki, nereye kaçacaksın?
Ama nereye kaçmadılar?
Ha?
Nereye kaçmadılar dayı?
Nereye kaçacaksın?
He, kaçtılar işte. Gö- görmedin mi? E, görmezsin tabii, evinize çıkmadınız. Sen görmezsiniz. A T M'lerin önünü, bankaların önünü bir takip ederiz bakayım.
Hayır ben...
Bu iş adamları, bu şeyleri nasıl alıp şeyleri, paralarını alıp kaçtılar? Götleri sıkıştı mı kaçıyor.
Hayır şimdi adam vatan, adam şimdi vatanperverlikten bahsediyor. Böyle şeyden e, siyaset altından şey
Abi sen ne iş yapıyorsun?
Ha?
asar adı altından şey para kazananlardan bahsetmiyor ki.
Ben düz işçiyim abi. Düz işçiyim.
Ne?
Sen farklı
Düz işçiyim işçi.
Düz işçisin. Ha, ne iş yapıyorsun işte?
Evet, düz işçiyim. Ben şu an bekçilik yapıyorum.
Ha, bekçilik yapıyorsun.
Evet.
Abi ne kadar ortalama gelir?
Ortalama asgari ücret.
Asgari ücret.
Evet.
Peki nasıl abi geçimler nasıl sence? Asgari ücretle
Geçimler Gördüğünüz gibi.
Ya iyi diyen vatandaşlar da var.
Yani nasıl diyeyim?
Zor durumda izleyenler de var.
Ya abi bugün mesela bir asgari ücrete
Soruyoruz.
Şunlar hatırlamaz.
çalışan adam
Şu hatırlar, şu hatırlar, şu hatırlar. Eskiden eskiden denetleme sistem diye bir şey vardı. Bize yaramaz kardeşim o. Serbest piyasa ekonomisi bizim halk, bizim insanımıza yaramaz. Nokta bitmiştir. Çöktü. Sistem çöktü.
çöktüren kim?
Ve artı artı artık bu bu parti benim diye bırakacaksın. Bu parti benim partim diye bırakacaksın orada. Benim kardeşim Anadolu'da yüreği cız ediyorsa, ağlıyorsa, bu adam asgari ücrette e, şey yapıyorsa, e, sürünüyorsa benim partim diye bir olay bitireceksin onu. Bana kim hizmet edecekse, beni düzgün kim yönetecekse ona bakacaksın.
Var mı abi böyle bir parti aklında?
Parti diye bir şey yok. Bak ne diyorum size.
Tamam işte sen senin yorumladığı kadarıyla var mı?
Hayır. Hayır. Yok.
Yok mu abi?
Yok. O bana kalsın.
Ha, söylemek istemiyorsun. Eyvallah.
Ba- bana kalsın. Onu seçmek istediği de bu, bu adama kalsın. Benim partim diye bir olay bitsin ortada.
Eyvallah.
O zihniyet bitsin.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Abi sana soruyorduk en son, kusura bakma.
Evet, e, ekonomi şeyine sordun.
Nasıl gidiyor genel geçim?
Ben bugün as şimdi bugün asgari ücrete çalışan bir insan farz et Esenyurt gibi bir yerde oturuyor.
İyi diyen vatandaşlar var, kötü de diyen var.
En düşük kira bugün iki bin beş yüz üç bin lira arası. iki bin beş yüz diyelim. Bunun en az, en az üç yüz üç yüz elli milyonu doğalgazı geliyor. En az iki yüz elli milyonu suyu geliyor. Elektriği geliyor. Aslında bir milyar da gitti. Ne kaldı abi?
Geriye ne kalıyor abi?
Bir iki yüz kalıyor. Ne yapacağım bunu? Ha bunu da sigara içiyorsun.
Sigara dolmuş otuz lira.
Yani. Dediği gibi arkadaşın.
Peki nasıl geçiniyoruz abi?
Yiyoruz, içiyoruz, karnımızı doyuruyoruz, yatıyoruz. Ne yapalım?
Bor borçlanarak geçiniyoruz çoğumuz.
İşte.
Bak onu söylemiyor kimse,
Ha, kredi, kredi kartlarıyla geçiniyoruz.
Durumları düzeltebilecek bir lider var mı aklımızda?
söylemiyor. Bo borçlanarak geçiniyoruz diyemiyor yani.
Sanmıyorum, sanmıyorum.
Kimse abi. Bak gençlere soruyoruz abi. Mansur Yavaş diyorlar.
Sanmıyorum. Beni kurtaracak sanmıyorum.
Kimi, kime Deva Partisi diyor. Bir sürü söyleyen var.
Vallahi ben, ben,
Bu Türkiye zor
Senin var mı aklında?
ben niyetim var, niyetim var.
yere gelir ya.
Ne oy kullanacağım bu saatten sonra?
Vermeyecek kimse.
Vermeyeceğim.
Eyvallah.
Yakacağım.
Eyvallah. Peki teşekkür ederim.
Kimin günahına gireceğim?
Bir test kitabı yüz yüz elli liraya alıyorum. Yani artık gençlerde okuma hevesi de bırakmadılar. Yani gidip gezemiyorsun, tozamıyorsun, bir yere gidip bir şeyler yiyemiyorsun, içemiyorsun arkadaşlarınla. Abi eğitim yani çok zor. Bir de hani okuyamıyorsun. Üniversite sınavımız var. Ben seneye üniversite sınavına gireceğim. Neyle çalışacağım? Test kitabı almak zorundayım. Test kitabı yüz yüz elli lira. Nasıl alayım ben şimdi? Babam asgari ücretle çalışıyor. E, eve mi baksın, benim test kitaplarımı mı alsın?
Şimdi gençlere sorduğumuzda yurt dışı planlıyoruz diyorlar. Yurt dışına gitmek istiyoruz. Bu ülkede değer görmüyoruz diyorlar. Sen ne düşünüyorsun?
Abi bence en mantıklısı da o yani. Burada bir şey yapamayacağız. Ben de gitmek istiyorum. Kim gitmek istemiyor ki abi burada? Yani birisine yurt dışı teklifi çıksa hepimiz koşa koşa gideceğiz belli. Tabii ki de giderler. Burada abi bir şey yok ki. Yapacak bir şey yok. Çalışsan seni köle gibi iki üç milyar maaşla koyacaklar başta. Neysin sen, mühendissin, üç milyara çalış, zamanla artacak.
Peki bu dediğin durumları düzeltebilecek bir lider var mı aklında?
Zor gelir bence. Türkiye kimse yapamaz bence.